Çok değerli arkadaşlarım, reenkarnasyon, fiziksel, astral ve ruhsal evrim. Dün kaldığım yerden devam ediyorum değerli arkadaşlarım. doksan. Çıkara dayalı dini eylemleri sık sık gerçekleştiren insan, ilahlar, biz bunlara devalar diyoruz, mevkiine ulaşır. Ancak hiçbir çıkar gözetmeden sıkça sofuca eylemlerde bulunan birisi beş unsurdan ebediyen kurtulur ve bedenin bağlarından kendini kurtarır. doksan bir. Yüce ruhu eşit olarak bütün varlıklarda ve tüm varlıkları da yüce ruhun içinde görmek, kendi ruhunu adak olarak sunmak suretiyle o bizzat kendi parlaklığıyla ışıldamakta olan varlık ile bir ve aynı olur. doksan iki. Sastralar tarafından zorunlu kılınan dini ayinleri bir kenara bırakan Brahman, en yüce ruh üzerine sebatla tefekkürde bulunmak, duyularını alt etmek ve kutsal metinleri tekrar etmek zorundadır. doksan üç. Bilhassa Brahman açısından ikinci doğumun yararı burada yatar. Çünkü Divitça bu vazifeyi yerine getirmek suretiyle tüm arzularının gerçekleştirilme işini sona erdirilmiş olmaktadır. Yoksa başka bir şey değil. doksan dört. Veda kutsal ruhlar, biz bunlara pitriler diyoruz, ilahlar ve insanlar için ebedi bir gözdür. Kutsal kitap ölümler için meydana getirilmiş olamaz ve insan aklı ile ölçülebilmeye elverişli değildir. Karar budur. doksan beş. Vedaya dayanmayan yasaları içeren kitaplar ayrıca herhangi heterodoks, halk mezheplere aykırı diyoruz biz buna, sistemler ölümden sonra hiçbir iyi meyve vermezler. Çünkü yasa koyucular bunların cehennem karanlıklarından başka bir şey neticeye yol açmadıklarını belirtmişlerdir. doksan altı. Kutsal kitaba dayanmayan tüm kitaplar insan elinden çıkmadırlar ve telef olup gideceklerdir. Sonradan ortaya çıkmış olmaları onların gereksiz ve yalana dayalı olduklarının kanıtıdır. doksan yedi. Birbirinden ayrı dört sınıfın, üç alemin ve dört emrin bilgisi olmuş olanın, olmakta olanın ve olacak olanın tümüyle birlikte vedadan doğar. doksan sekiz. Ses, dokunulabilir nitelik, görünür, biçim, tat ve duyuların beşincisi olan koku, nitelikleri oldukları unsurların, biz bunlara elements diyoruz, oluşumu ve unsurların işleviyle birlikte vedada açık bir şekilde izah edilmiştir. doksan dokuz. İlksel veda sastra tüm yaratıkları ayakta tutar. Sonuçta ben onu insanın refahının, yani gelişmesi ve kalkınmasının yüce sebebi olarak görüyorum.
yüz. Veda Sastra'yı eksiksiz olarak anlayıp kavrayan kişi orduların komutanlığını, krallık otoritesini, cezalandırmak kudretini ve tüm dünyanın egemeni olmayı hak eder. yüz bir. Nasıl ki şiddetli ateş hala yeşil olan ağaçları bile yakıp kavurursa, aynı şekilde kutsal kitapları inceleyen ve anlayan insan da bizzat kendisindeki günahtan doğmuş bütün lekeleri, kirleri yani yok eder. yüz iki. Veda Sastrası'nın anlamını eksiksiz olan bilen kişi hangi yaşam düzeni sınıf içinde bulunursa bulunsun bu aşağı dünyadaki ikameti sırasında Tanrı Brahma ile özdeşleşme için kendisini yetiştirmiş olur. yüz üç. Çok okumuş olanlar az tetkik yapmış olanlara kıyasla daha değerlidirler. Okumuş olduklarına sahip çıkmış olanlar, okumuş ama okuduklarını unutmuş olanlara tercih edilirler. Anlamış olanlar, ezberlemiş olanlara kıyasla daha çok liyakat sahibidirler. Vazifelerini yerine getirenler onu sadece bilenlere tercih edilirler. yüz dört. Sofuluk. Biz buna ibadet diyoruz ve ilahi ruhu bilmek, biz buna da anlama diyoruz. Bir Brahman açısından yüce mutluluğa erişebilmek için en iyi vasıtalardır. Sofuluk vasıtasıyla hatalarını siler, Tanrı'yı yani Brahma'yı bilmek suretiyle de ölümsüzlüğü edinir. yüz beş. Üç tas kanıt. Kutsal kitaptan çıkarılan değişik kitapların apaçıklığı, genel düşünme biçimi ve otoritesi vazifeleri hakkında kuşku götürmez bir bilgiye sahip olmak isteyen kişi tarafından iyi anlaşılmak zorundadır. yüz altı. Kutsal kitaba uygun mantık kurallarına dayanarak onun kutsal kitap ve yasa kitabının üzerinde kafa yoran kişi dini ve medeni görevler sistemini tek başına bilir. yüz yedi. Ahiret mutluluğunu götüren hal ve gidiş kuralları kesin biçimde ve bütünüyle açıklanmışlardır. Bu Manu yolunun, biz buna usul tarz diyoruz, gizli bölümünü sizlere ifşa edecektir. yüz sekiz. Ayrıca söz konusu edilmemiş tüm özel durumlara ilişkin olarak nasıl davranılması gerektiği soruluyorsa işte bunun yanıtı. Bilgili Brahmanların ifade etmiş oldukları karar hiç tartışmasız yasa hükmündedir. yüz dokuz. Yasanın emrettiği doğrultuda Veda'yı ve onun dallarını yani angalar, Mimansa doktrini, Dharma Sastra ve Piramalar incelemiş olan ve ifşa edilmiş kitabın kanıtlarını çekip alabilen Brahmanlar çok bilgili olarak kabul edilmelidirler. yüz on. En az on Brahman'dan oluşan bir kurulun ya da bir araya gelmiş olan en az üç erdemli Brahman'dan oluşan bir konseyin kararlaştırmış olduğu bir yasanın tek bir noktasını bile hiç kimse tartışmasın. yüz on bir. on hakimden oluşan kurul en azından üç kutsal kitapta çok derinleşmiş olan üç Brahman, Nita'nın Ortodoks felsefi sistemine nüfuz etmiş bir Brahman, Mimansa doktrine nüfuz etmiş diğer bir Brahman, Nirukta'yı bilen bir bilgin, bir hukukçu ve ilk üç sınıfın her birinden birer üye içermek zorundadır. yüz on iki. Özellikle Rig Veda'yı incelemiş bir Brahman, özellikle Yazcılar bilen bir ikincisi, Sayma Veda'nın bilgisine sahip olan bir üçüncüsü, hukuk ilmi alanında söz konusu olan kuşkuların çözümü için üç hakimden kurulu bir konsey oluştururlar. yüz on üç. Veda'da çok derinleşmiş olması koşuluyla tek bir Brahman'ın verdiği karar bile en yüksek otoriteye sahip bir yasa olarak kabul edilmelidir ve kutsal doktrini bilmeyen on bin kişinin vereceği kararın ise hiçbir hükmü yoktur. yüz on dört. Çömezlik döneminin kurallarını yerine getirmemiş olan, kutsal metinleri bilmeyen ve mensup oldukları sınıfın iyi diye tanınıyor olmasından başka olumlu bir özelliğe sahip olmayan Brahmanlara isterse sayıları binlerce olsun yine de yasal bir kurul oluşturma izni verilmez. yüz on beş. Kendileri budala olan, karanlık niteliğinin içinde boğulup kalmış olan ve bizzat kendileri yasadan bir haber oldukları halde bunu, yani yasayı kendisine çözüm ona açıklayıp öğrettikleri kişinin işlediği hata dönüp dolaşıp o insanların üzerine çullanacaktır. Ve üstelik de yüz misli daha büyük ölçüde. yüz on altı. Ebedi ahiret mutluluğuna götüren üstün eylemler sizlere açıklanmıştır. Bunlara gereken önemi veren Dvija çok mutlu bir yazgıya kavuşur. yüz on yedi. İşte böylelikle kudretli ve görkemli Manu, ölümlere karşı olan iyi yürekliği dolayısıyla onları bilmeye layık olmayan insanlar için bir sır olması gereken bu önemli yasaları bana bütünüyle ifşa etti. yüz on sekiz. Tüm dikkatini toplamış olan Brahman ilahi ruhta görünür ve görünmez bütün şeyleri görsün. Çünkü her şeyin ruhta olduğunu düşünmek suretiyle zihnini ahlak bozukluğuna terk etmemiş olur. yüz on dokuz. Ruh tanrıların toplanmasıdır. Yani bir araya gelme, birikme diyoruz biz buna. Kainat en yüce ruhta bulunmaktadır. Canlı varlıklar tarafından gerçekleştirilen eylemler dizisini meydana getiren ruhtur.
yüz yirmi. Tefekkürün, biz buna meditasyon diyoruz, yardımıyla Brahman bedeninin oyuklarındaki seyyal eteri, yani biz buna esir diyoruz, temaşa etsin. Kaslara ilişkin etkinliğinde ve dokunma sinirlerinde havayı sindirmeye yardım eden ısısında ve görmeye ilişkin organlarında ateşin ve güneşin gücü ışığını bedenindeki sıvılarında suyu, uzuvları içinde toprağa temaşa etsin. yüz yirmi bir. Ay, biz buna Hindu diyoruz, onun kalbindedir. Sekiz bölgenin tanrıları geniye, doğaüstü yaratık, onun işitme organındadır. Vishnu onun yürüyüşündedir. Hara onun kas gücündedir. Bedenindeki alışkanlardandır. Toprak onun uzuvlarındandır. Sindirime yardım eden ısısında ve görme organındadır. Su, Agni onun sözündedir. Mitra onun boşaltıcı yetisindedir. Pradipati onun dölleyici kudretindedir. on iki. Ancak onu büyük varlık, Parapurusha diyoruz biz buna, kainatın en büyük efendisi, atomdan bile daha seyyal, en saf altından bile daha parlak ve zihin tarafından yalnızca en soyut temaşanın uykusu içindeyken kavranabilir, yani anlaşılabilir olarak göz önünde canlandırılmalıdır. yüz yirmi üç. Bütün varlıkları beş unsurdan oluşan bir beden ile sarıp sarmalayan, onları bir tekerleğinkine benzeyen bir harekete birbiri ardından doğumdan büyümeye yani gelişmeye, büyümeden de bozulmaya, dağılmaya yani çürümeye, yok olmaya götüren bu Tanrı'dır. yüz yirmi dört. Böylece kendi ruhunda tüm yaratılmışların içinde hazır ve nazır olan en yüce ruhun var olduğunu anlayıp kabul eden insan, tüm varlıklar karşısında aynı olduğunu ortaya koyar ve en mutlu yazgıya, sonunda Brahman'ın içinde erimek yazgısına kavuşur. Son olarak da yüz yirmi beş, böylece bilge sözlerini sona erdirdi ve Bhrigu tarafından herkese ilan edilen bu Manu yasasını okuyan Dvija daima erdemli olacaktır ve arzu ettiği büyük mutluluğa kavuşacaktır. Çok değerli arkadaşlarım, insana özgü reenkarnasyon, geçmiş yaşamın anıları bu kitapta mevcuttur. Önceden bildirilmiş olan reenkarnasyon, başlıkları okuyorum, ilginizi çeken yerler varsa bunları ben size ileride özetleyeceğim. Yeryüzünde pek çok kereler yaşamış olduklarını iddia eden ruhlar vardır. Evet, reenkarnasyon doktrini Hristiyanlığa aykırı mıdır diye bir bölüm var. Çok çok değerli arkadaşlarım, reenkarnasyon hakkında diye Suryakanta tarafından yazılmış bir ek bölüm var.
Ölmüş yakınlarımızın içine girdikleri durum var. Çok değerli arkadaşlarım, bir sonraki konuşmalarımda, seslendirmelerimde bunları canlandıracağım. Çünkü ben bunlarla ilgili bilimsel çalışmalar yaptım. Elimde de çok çok değerli arkadaşlarım, size sevinerek belirteyim ki müthiş kareler var, belgeler var. Bu belgelere isyan edecek insan anasından doğmamıştır. Bu belgeler benim elimdedir. Bunları hiçbir din adamı açıklayamaz, hiçbir fotoğrafçı da açıklayamaz. Çünkü belgeler elimdedir değerli arkadaşlarım. Ben belgesiz konuşmam. Belgeleri görmek isteyenler de dükkanıma gelir, görebilirler. Bir sonraki konuşmalarımda ölmüş yakınlarımızın içine girdikleri durumu anlatacağım. Bunlarla ilgili e, elimde materyaller var. Hayat sonrası meselesi var. Aile kalesi var. Çok değerli arkadaşlarım, kadına özgü sezgi, kartal bölümü, ideal olanlar, insan varlığının yapısı, ölümsüz ruhlar, ölüm ve üç prensibin tekamülü, insan beyni ve bunun tekamülü, inançlar haline gelmiş olan şüpheciler. Evet, çok değerli arkadaşlarım, Aslan bölümünde planlar kavramı, üç planda bulunan güçler, çeşitli planlar arasında iletişim, deneyleme, görünen ile görünmeyenin birleşmesi, etkili iman ve dua. Yer gök duadır değerli arkadaşlarım. Bunlara inanınız. Dua sayesinde enerjinizi elde edebilirsiniz. Boğa bölümünde de filozoflara göre ölüm nedir? Ölüler geçici olarak orada olmayan yolculardır. Vatan için ölmek. Son deyişte ışık vizyonu, kahramanın ölümü. Ek bölümde de genç asker canlandırılmış. Çok çok değerli arkadaşlarım, ben reenkarnasyon konusunda olsun, metafizik konusunda olsun hemen hemen okumadığım kitap yok. Ergün Arıkdal'ın kitaplarını okuyorum, Bedri Ruhselman'ın kitaplarını okuyorum. Elimde hepsi var. Elimde fazla olan kitapları kütüphanemden çıkarıyorum çok değerli arkadaşlarım. Bana uğrayabilirsiniz. Özellikle sembolleri bilmeden de, geniş bilgilere sahip olmadan da yorum yapmak insan ehline ait değildir. Lütfen okuyunuz. Daha önceki seslendirmemde de ben sizlere ikra demiştim. Kur'an'ın ilk emri ikradır, okudur. Okuyacaksınız. Çok çok değerli arkadaşlarım. Demin de belirttiğim gibi okuyan insan her zaman yararlıdır. Okuyan insan yorumlamasını biliyorsa yararlıdır. Bir de ezber vardır. Çok değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz ki benim ezberim çok kuvvetli. Ben ezberliyorum ama ezberlediklerimi de yorumlayabilirim. Kuru kuruya ezber zararlıdır değerli arkadaşlarım. En sonunda öteki alemde bize neler sorulacaktır? Bunları size belirteyim. Bilgili olacaksınız, okuyacaksınız. Okuyanla okumayan bir olmaz. Tahsil gören de tahsil görmeyen insan da bir olmaz. Evet, diyeceksiniz ki efendim bir sürü üniversite mezunları var, ellerinde diplomalar var. Ama acaba o diplomaları haklarıyla aldılar mı değerli arkadaşlarım? Ben her diplomamı hakkımda aldım, bileğimin gücüyle aldım, kitabı ezberledim, yuttum ve tek tek yorumunu da yaparım şu dakikada değerli arkadaşlarım. Takipte kalınız. Çok çok değerli arkadaşlarım. Eğer paylaşmak istediğim diğer videolarda bana yardımcı olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Çok çok değerli arkadaşlarım, Rabbime emanet olunuz. Canlarımsınız, canlarımsınız.